Hazreti Davut Peygamber İsrailoğullarına kral olduğu zaman kılık değiştirip halk arasına karışmayı ve kendisinin icraat ve gidişat hakkında soruşturma yapmayı adet edinmiş. Çarşıda pazarda gördüğü kimsenin hemen yanına varır, ona Davut hakkında ne dersin diye sorarmış. Günlerden bir gün Yüce Allah insan suretine koyduğu bir meleği onunla karşılaştırmış. Hazreti Davut Peygamber şu Kral Davut hakkında ne dersin demiş. Melek insan, o ne iyi adamdır. Kendisi ve ümmeti için insanların hayırlısıdır. Ne olurdu kendisinde olan bir şey de olmasaydı kamil olurdu demiş. Hazreti Davut Peygamber buna hayret ve merak ederek ey Allah'ın kulu nedir o şey diye sormuş. Melek insan, Davut Beytül Mal'den rızıklanıyor. Keşke kendi elinin emeğinden yeseydi. Faziletlerini tamamlardı demiş. Bu Hazreti Davut Peygamber'i uyarmaya yetmiş. Yüce Allah'a ey Allah'ım rızkın en güzeli hangisidir diye sormuş. Yüce Allah şöyle buyurmuş. Ey Davut, rızkın en güzeli elinin emeğidir buyurulmuş. Hiç kimse elinin emeğiyle kazandığından daha hayırlısını yememiştir çünkü.